Evet sayın seyirciler, tüm kolluk kuvvetlerinin ortak kararla başlatmış olduğu arka mahalle operasyon dedikleri saldırıda bir komutanımızın kafa kamerası tüm görüntüler canlı olarak aktarılmaktadır. Jason komutanımız vatandaşların güvenliği için açıklama yapıyor.
Sayın Los Santos halkı, saat 22.00'da S3 bölgesinin önündeki unsurları etkisiz hale getirilmek için sokağa çıkma yasağı ilan edilmiştir.
Şerifim, İçeriden ambulans geliyor, girmiyor.
Lütfen can güvenliğiniz için evlerinizden çıkmayın. Tüm kolluk kuvvetleriyle beraber hal kararı alınmıştır.
Azam komutanım, komutanımız neresidir?
Köprünün üstünden getto tarafına gitmeyin beyler.
Komutanım köprü üstüne çıkıyorum. Bir tane personelimiz bayılmış. Kaldırmaya gidebilir miyim?
Evet sayın seyirciler, görmüş olduğunuz gibi Şerif Departmanı ve Belediye Polis Departmanı ile eşlik etmekte.
Komutanım.
Kim?
Köprü altındayım, beni koruyun, suçlu getiriyorum.
Beyler Selahattin'i koruyun, Selahattin'i. Çok fazla köprü altında durmamaya çalışın, biz soralım bakalım.
Ben Furkan'a verdim.
Furkan abi nerede?
Sırası değil beyler.
Neyse.
Silarus.
Beyefendi sivilseniz uzaklaşın.
Köprü altı biziz, köprü altına sıkma. Köprü altına doğru destek versene az.
Beyler komutan şerifleri falan uyarın, köprü altındakileri vurmasınlar. Bizimkiler onlar.
Köprü altına sıkıyorsun. Benim o, benim.
Bir
Ha, Şerif Yüzbaşı mı?
Evet.
Az önce şeriflikteki arkadaşınız aldığımız kişi vurdu da. Yani bile
Musunuz?
Şurada zaten. Aldığımız kişi de bir hanımefendiydi.
Tamam.
Ve bilerek geldi vurdu yani. Efendim?
GoPro var mı?
Alfa Team hatta var mısın?
GoPro olan arkadaşlar var, evet.
Tamam.
Başkanın güvenliğine için biraz yardım, benim güvenliğim için yardım edin, başkanın değil.
Komutanım biri benimle gelebilir mi? İlk yardım bilen birisi acil şekilde. İlk yardım bilen birisi acil benimle gelsin.
Aldığımız adamı vuruyorsun ama. Olur mu böyle?
Telsiz anlaşılmadı. Tekrar eder misiniz? Beyefendi burası kapandı beyefendi, uzaklaşın.
Sokakları kameraman arkadaşımın gösterdiği gibi hiç kimse vatandaşı kalmadı.
Bütün askeri personel, köprü altından çık.
Sokaklar şu an bomboş.
Alfa timi toplanın, toplanın
Köprü altından çık. Köprü altından.
Ziyotların yanına gelin Alfa timi.
Ya bu ne oğlum?
Belediye başkanımızın birazdan açıklama yapması bekleniyor sayın seyirciler. Tüm gözlerimizle belediye başkanımızı bekliyoruz.
Ben personellerim adına söylüyorum, köprünün altına geçildiği şartlarda
Şerifim siz de geçin.
Mesafe yüksek olduğu için tanıyamıyorlar.
Şöyle
LSST köprü altından çık.
Sıkıntı değil o. Beyler köprü altından çıkın. Araç başına toplanın, kırmızı alan değil.
Başkanım hoş geldiniz.
Kırmızı alan bilgisi verilecek. Yerlerinize geçebilirsiniz arkadaşlar.
Kışlada olan personel var mı?
Görüşmek üzere başkanım.
Arkadaşlar.
Alfa timin toplanın Azem komutanın yanına.
Beyler şeriflikten bir yetkiliye söyleyin, kırmızı alan değil de kırmızı alanmış, tamam. Devam edin. Devam edin.
Azem komutanım yelek lazım bana verir misiniz Azem komutanım?
Pardon, pardon.
Sen kaç sene ambulans olsam bir şey demez.
Alın alın aynen.
Gel gel.
Bana vermiyor şu an.
Var mı?
Lazım. Mermi lazım.
Beyler askeriyiz de dükkan değiliz de şurada. Atan füze olun.
Anlaşıldı.
Zaten füze gelirse ben sana diyeceğim serbest diye. Askeriye bir toplanın bakayım. Benim yanıma bir toplan bir hepinizi göreyim. Şu S3'ün ortasında bekliyorum, hepinizi göreyim de. Kışlada olan
Alfa timi Azem komutanın yanına toplan.
Askere köprü alttan çık.
Alfa timi.
Askere köprü alttan çık.
Çık benim yanıma toplan.
Ben var köprü altında.
Beyler köprünün üstünden getto tarafına geçmeyin.
Askeri ip gibi dizilin çizgiye.
Mermisi bitenler varsa yönlendirin de vereyim.
Böyle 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 dizilin. Karşıya bakın.
Askeri yanıma doğru, yanıma doğru.
Askeri tekrar ediyorum. İp gibi beyler. Siz komutansınız. Alttakilere örnek olun.
Riot'ların gel, Riot'ların.
Kırmızı alan da ben fotoğraf alayım.
Can mi?
Tamam pardon.
Geç geç.
Bu adamı niye almadınız? Motorluyu niye almadınız?
Köprü üstünde. Ha?
Motorluyu niye almadınız?
Vurduk sıktık da yeni şey olmuş dedi de. Gönderdik zaten. Köprü üstünde ne vardı?
Neyse. Vallahi bilmiyorum.
Çatışma mı? Tamam boş ver kalsınlar.
Sayın, size şöyle Şimdi kırmızı alan, fakat ben diyorum ki her gelen giden araca çok fazla
Kapat amına koyayım.
Adam roket dolduruyor.
soralım buradalarmış. Eğer dağılmıyorlarsa ateş serbest. Ben kendi personellerime de söyleyeyim. Şimdi biz de sıkınca terörist biz oluyoruz bu sefer.
Evet, orası doğru. İsterseniz bir genel devriye atalım mı? Bence
Selo arkadan silah sesleri geliyor. Bize mi ateş ediyor?
Belediye.
Arkadaşlar.
Beyler biraz daha duruyoruz. Herkese alana giren her kişiye sıkmayın. Uyarın be.
Çatı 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 çatı.
Çatı bende.
Çatı düştü büyük ihtimalle.
Bana yelek lazım. İlk yardım şeyi lazım yani, pardon, ilk yardım şeyi. İlaç.
Köprü üstüne bir kişi gelebilir mi defi olan?
Beyler şimdi tekrar ediyorum.
Bana değil, bana değil, Şerifim.
Durum ne alemde? Bana bir haber verin bakayım.
Tutuklayacak birisi var köprünün üstünde ve çok açıkta.
Tamam.